Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Bir Gece Masalı dizisinin yepyeni kamera arkası görüntülerini getirmeye devam ediyorum. İşte Bir Gece Masalı dizisinin başrol oyuncusu Burak Deniz'in setten görüntüleri geldi. Dış çekimlerden Burak Deniz'in kamera arkası yeni video görüntülerini hayranları tarafından çekildi. İşte o görüntüleri sizler için anında yayınlamaya devam ediyorum. Bir Gece Masalı dizisi başrol oyuncuları Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun'la birlikte çok sevilmeye devam ediyor. Dizi tüm seyirciler tarafından merakla izleniyor. Diziler arasında sevilen dizilerden olan Bir Gece Masalı dizisi sevilmeye devam ederken merakla beklenilen yeni kareleri ve kamera arkası görüntüleriyle de dikkat çekiyor. İşte Bir Gece Masalı dizisinden muhteşem kareleri ve kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Başrol oyuncusu Burcu Yazgı Coşkun'dan da muhteşem kareler gelmeye devam ediyor. Yeni paylaşımlar yapan oyuncularımızın setten birbirinden yeni paylaşımları, hayranlarıyla görüştüğü anlardan muhteşem kareler, yepyeni selfiler gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için bir araya toplayarak kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de Bir Gece Masalı dizisinden yeni görüntüler, kamera arkası yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.